Herkese merhabalar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhaba.
Bugün yine renkli renkli malzemelerimizi aldık. Sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Hem de ne konuşacağız?
Ne konuşalım? Bu etkinliğe uygun bir içerik seçtik bugün konuşacak. Çocuklarda şiddet eğilimi, yani vurma, atma üzerine neler oluyor, neden böyle oluyor ve neler yapabiliriz? Bugün onları konuşacağız.
Evet, süper. Önce etkinliğimizi anlatalım. Sonra biz yaparken de konuşalım.
Evet.
Etkinliğimizde aslında bir hacıyatmaz yapacağız.
Evet.
Bunun için balona, misketlere, lastiğe e, ve biz şöyle bir balonlarımızın üzerine surat ifadesi koymak için şöyle kızgın yüz, mutlu yüz, üzgün yüz hazırladık.
Üzgün yüzler hazırladık. Evet, burada biz belli bir yüz teması çalışacağız. Yani aslında duyguları çalışacağız. Çünkü hacı yatmazları da zaten bu tip duygular için kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, ona endeksli olarak yapacağız. Ama tabii ki siz yine istediğiniz gibi bunları değiştirebilirsiniz. Başka şeyler takabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Ee, bir bakalım önce hacı yatmazı nasıl yapıyoruz?
Tamamdır. Önce bir tane balonumuzu aldık elimize.
Evet, şu sarıyı da ben alıyorum.
Tamam. Bir misket sana, bir misket bana.
Evet.
Misketlerimizi balonlarımızın içine atıyoruz.
Evet. Attık.
Ben henüz atamadım çünkü benim misketim şurada takıldı.
Şöyle birazcık balonların ağzını açıp genişletmek gerekiyor.
Evet.
Çok sıkı balonlarda birazcık sıkıntı olabilir.
Hı hı.
O yüzden siz de bunu yaparken önce balonunuzu birkaç kere şişirip söndürün.
Şöyle genişletip atıyorum içine.
Evet. O bayağı bir şey oldu, takıldı.
Şimdi oldu. Tamamdır.
Sonra birer lastik alıyoruz.
Evet.
Ve misketimizi şu balonun ucuna doğru önce götürüyoruz. Balonun ucunda olduğundan emin olmak lazım. Ve şöyle.
Sıkıştırdık.
Evet. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. <laughs> Eğer misketinizi bu şekilde sıkıştırmazsanız daha
Ve lastiği de çok dolamazsanız eğer. <laughs>
<laughs> bazı kazalar yaşayabilirsiniz hazırlarken. O yüzden burada bu lastiği buraya çok sıkıca,
Bakın şöyle bayağı gergin
evet,
bir şekilde dolamış olduk.
bir kat daha atıyorum. Ay, bir kat daha atacağım korkumdan.
Sen dolarken ben balonumu genişleteceğim.
Genişlet.
Şöyle.
Evet. Yine korkuyorum. Acaba oldu mu olmadı mı? Şimdi bunun başka bir yolu var, onu da göstereceğiz size. Bir kontrol eder misin?
Hı hı. Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Şöyle elim kaldı, onu çıkartayım. Hı.
Tamam. Bu arada ben bunu şişireceğim. Bunu ben alayım. Şişirme işi bende.
Önce ters çevireceğiz. Ondan sonra şişireceğiz.
Evet. Şimdi hazırsak bu uçlardan ay, açıyoruz.
Ve içine girmeye çalışıyoruz bu balonun biraz. Çünkü bu misket yaptığımız, bu hazırladığımız noktayı içeri alacağız. Evet, bu şekilde. Tam olarak.
Evet.
Tersine döndürüyoruz. Bakın. Diğer taraf içeride kaldı. Şimdi bize bu sertlik elimize buraya dokunduğumuzda geliyor olmalı. Şimdi
Evet.
ben bu balonu şişirirken, bu balonu şişiriyoruz.
Hı hı.
Ben bunu şişirirken bir de lastiksiz düğüm atma yöntemiyle bu pembe balonu yapalım, olur mu?
Tamamdır.
Tamam, sen bunu hazırlarken tekrar ben bunu şişiriyorum ve ikisini şişiriyorum ve hemen geliyorum.
Tamamdır. Bunun içine tekrardan misketimizi atıyoruz balonumuzun içine. Dediğimiz gibi önceden balonu genişletirseniz işiniz çok kolaylaşır. Şişirirseniz de olur. Bir tık. Evet, balonumu içine misketimi attım. Sonra buradan bir düğüm atıyorum.
Aynen, düğüm atıyorsun.
Şöyle yine sıkıca şurayı sıkıştırdım.
Aynen.
Sıkıca düğümümü atıyorum. Şöyle yapayım. Evinizde lastik olmazsa, bir şey olmazsa, evet bu da bir çözüm.
Ay, bu da bir çözüm.
Bu da bir çözüm olabilir. Şöyle bayağı bir sıkıştırmaya çalışıyorum. Evet. Sanırım bu da oldu.
Evet, şimdi ben de balonlarımı şişirip geldim. Da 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 da.
Evet.
Şimdi
Süper.
bakın. Bu şekilde balonların içinde kaldı bizim misketimiz. Bu altta kaldı tam olarak. Şunu da göstereyim. Tam olarak burada. Şimdi ben pembeyi de şişireyim ve geliyorum.
Tamamdır. Sen onları şişirirken ben şu ifadeleri keseyim. Yüz ifadelerini. Bunları da sonra balonlarımızın üzerine yapıştıralım. Şöyle kesiyorum. Evet.
Çocuklarda vurma neden görülür? Birçok e, annenin aslında şikayetidir bu. Benim çocuğum bana vuruyor, başka arkadaşına vuruyor, babasına vuruyor, anneye vuruyor. Ya sürekli bir vurma halidir.
Hı hı.
Giden bir takım şikayetler duyarız. Belki dinleyenlerin de başına gelmiştir ve yaşıyorlardır.
Hı hı.
Öncelikle e, hiç böyle bir durumla karşılaştın mı? Onu sorayım.
Böyle bir durumla aslında şöyle bir durumla karşılaştık biz. Mutsuzluk, hani vurmadan çok mutsuzluk durumlarıyla karşılaştık. Ee, onda da şöyle bir şey başımıza geldi ve aslında çok denk geldi. Ee, okulda bir kitap okumuşlar ve o kitapta bir kavanoz yapıyormuş çocuk. Ee, mutluluk kavanozuymuş bu kavanozun adı da. Eve gelince anne ben mutluluk kavanozu yapmak istiyorum dedi. Ben de bu mutluluk kavanozunu bilmediğim için merak ettim. Nasıl bir şeymiş bu mutluluk kavanozu dedim. Ee, bu kavanozun içine su koyduk. İçine simler döktük.
Aa.
Ondan sonra böyle bayağı bir ışıl ışıl bir kavanoz oldu. Sonra kapağını kapattık. Üzerine benden mutluluk kavanozu yazmamı istedi.
Şahane.
Ee, mutluluk kavanozu yazdık üstüne. Birkaç sticker yapıştırdık. Sonra e, ben dedi mutsuz hissettiğim zaman kendimi, üzgün hissettiğim zaman bu kavanozuma bakıp mutlu olacağım dedi.
Aa, müthiş.
Ve e, bu kavanoz gerçekten bizim çok işimize yaradı. Çünkü hani kendi duygusunu öğrendi ve bu duyguyla aslında nasıl baş etmesi gerektiğini de öğrenmiş oldu. Kendi üzgün ya da mutsuz hissettiği zaman tamam ben mutluluk kavanozuma bakacağım dedi. Ve e, simli olması da aslında çok güzel oldu.
Muhteşem fikir. Tabii.
Böyle parıltılı, sallanan suyun içinde parıltılar.
Ve
E, bu şekilde e, mutsuzluk olayını çözmüştük aslında. Bizde vurma olmamıştı ama e, öfke de çok fazla yaşamıyoruz, öfke patlamaları.
hı hı. Hı hı.
Ama e, bu üzgünlük ve mutsuzluk olayını bu şekilde halletmiştik.
Müthiş. Şimdi hayat bu. E, tabii ki tüm duygular da insanlar için. E, ve bizler de e, bu arada pembe balonumu şişirdim. Bunun düğümünü de birazcık daha e, sıkı yapabilirsek eğer bu kadar ufak olmayabilir. Ama bu da bebek eller için bence çok ideal olacak. Onu da şuraya bırakıyorum. E, duygular insanlar için. Çocuklarsa duygularını e, henüz tanıyamıyorlar. E, esas bu vurma probleminin kökeni birincisi duyguları tanıyamamak ve anlamlandıramamak.
İkincisi de yönetememekle alakalı. Yani biz mutsuz olduğumuz, hissettiğimiz zaman işte kendi o üzüntümüzün nedenini düşünüyoruz ya da o sorunu nasıl çözebileceğimizi bulmaya çalışıyoruz ve sonrasında bu duygumuzu yaşayıp çözdükten sonra da bitiriyoruz. Fakat çocuklar bu şekilde değiller. E, bu duyguların ne olduklarını tam olarak anlayamıyorlar. Bir his var evet ama bu hisle ne yapacağım şimdi diyor. Elinde kalıyor bu his, havada kalıyor. Ne olması gerektiğini bilmiyor. Mesela buradaki örnekte mutsuz olduğumda ben mutluluk kavanozu sağlayacağım demek. Duyguyu tanıyor, ne yapması gerektiğini biliyor ve bunu nasıl çözece-, çözebileceğini biliyor bir çocuk anlatımı. Ama e, öbür türlü anlamlandıramadığı çocuğun ve havada kalan bu duygular belli noktalardan sonra bize birikip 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 şiddet olarak geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Çünkü çocuk kaygılanıyor. Ay ben şimdi böyle bir şey var bende. Ben bunu ne yapacağım ki? Bu hisle ne yapacağım ki? Nasıl bir şey bu acaba? Dedikçe ve bu kaygı seviyesi yükseldikçe bu sefer vurma noktasına geliyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Birincisi çocuklara duyguları tabii ki anlatmaya başlayacağız. Bebeklikten başlar bu. Çirkin olsana, mutlu olsana, şaşır. Bizim bu ifadeleri, bu duyguları ve yüzümüzün tav-, halini, şeklini çocuklara hep göstermemiz gerekir.
Belki şöyle şekiller çizerek bile öğretebiliriz ve gösterebiliriz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ee, aynalarla bebekler oynamayı çok severler. Aslında bunları sadece aynayla oynasın, kendini oyalasın değildir amaç. Çocuk orada kendi yüzünü, gözünü, ifadelerini, e, görmeye ve tanımaya başlar.
Tanıyor. Hı hı.
Bu yüzden aynayla çalışmak çok önemlidir. Çünkü çocuklar kendi vücut haritalarını uzun zaman içerisinde çıkartabiliyorlar. Kolunun, bacağının yerini, sırtının, ensesinin, çenesinin yerini çok uzun, e, zamanlarla yapıyorlar. E, bunu kafalarında o haritayı belirleyip kuruyorlar. E, bu sebeple aynada duyguların, göz nasıl bakar, kaş nasıl durur, ağzım nasıldır, hissettiğimiz duygular karşısındaki ifadelerimizi görmemize, yani çocukların görmesine, e, oldukça olanak tanır. Bu yüzden bu tip aktiviteleri çokça yapmalıyız.
Hı hı.
Bir de aslında çok kullandığımız duygular var. İşte üzgün müsün, e, kızgın mısın, şaşkın mısın, mutlu musun? Bunları hep veriyoruz, evet. Ama aslında vermeyi unuttuğumuz bazı başka duygular da var ve bunlar üç dört yaşından sonra daha da çok ortaya çıkan şeyler. Hayal kırıklığına mı uğradın? Ee, sen cesur mu hissediyorsun kendini şu anda? Ee, bu tip farklı farklı, e, duyguları, farklı farklı, e, olaylara karşı hissedebileceğimiz şeyleri de, e, bir şekilde vermeliyiz. Onlarla da tanıştırmamız gerekiyor. Bir duruyorum.
Evet, burada bir şey oluyor. Ne yapıyoruz?
Evet. Yapıştırıcıyı unutmuşuz söylemeyi de getirmeyi de. <laughs> Yapıştırıcıyı aldım geldim.
Tamam.
Şimdi bu balonlarımıza, hacı yatmazlarımıza yani e, gözlerimizi, evet.
Bunu yapıştıracağız değil mi? Bunun özelliği ne? Olayı ne? Onu bir gösterelim.
Tamam.
Neden bu hacı yatmazı bu şekilde yaptık?
Hı hı. Şunlarla işimiz bitti. Bunları kaldıralım.
Tamamdır.
Şunları da çektim kenara. Buyurun.
Şimdi bunlar devrilmiyorlar. Bakın.
Peki biz bunları hangi duygumuzda kullanabiliriz?
Biz bunları kızgın, öfkelendiğimiz durumlarda kullanacağız.
Hı hı.
Çocuklar da e, yapacağımız vurma noktasına geldi. Evet, vuruyor. E, o noktada ne yapmamız gerekiyor? Bizim öncelikle çocuğa bir yansıtma, bir aynalama yapmamız gerekiyor. Yani şöyle yaklaşacağız. Evet, anlıyorum. Sen şu anda çok öfkelisin.
Hı hı.
Bu diyelim ki bu balonu almaktı veya X herhangi bir şey, hiç önemli değil, o sinirlendiği olayı belirterek bu balonu almak istedin ama alamadığın için buna çok öfkelendin. Seni anlıyorum. Şimdi burada çocuk ilk önce o yaşadığı duygunun öfke olduğunu anladı. İkincisi, kendisini gören biri var orada. Kendisini duyan, bu duygusunu hisseden bir anne veya baba var.
Hı hı.
Çünkü ona aynalıyoruz. Seni görüyorum ben. Senin öfkelendiğini, sinirlendiğini farkındayım şu anda. Buradayım, yanındayım. Bu duygunda da yalnız değilsin mesajını da veriyoruz.
Aynalama yapmak her şeyde önemli, değil mi?
Her şeyde, her şeyde.
Öfkede de, sınır koyarken de.
Kesinlikle. Özellikle sınır koymada da çok çok önemli. Ee, yani bu ayna, bu dili aslında kendi ağzımıza gerçekten alıştırmamız gerekiyor.
Şunu koyayım.
O zaman birçok şey sorun olmadan zaten kendiliğinden çözülüyor. Çünkü biz bazen çocukları kendimiz gibi görüyoruz, görmeye başlıyoruz. O kadar iç içeyiz ki onlarla. Onların küçük olduğunu, bu duyguyu bilmediklerini veya herhangi bir şey fark edemiyoruz. Kaçırıyoruz ister istemez. Bu bizim elimizde değil. Hayatın akışında böyle kapılabiliyoruz. Ama bunun önüne geçmek için aslında o an çocuğunuz ne yapıyorsa o duygusuna karşılık onu anlatın ona. Sen şimdi çok mutsuz oldun ve bu sebeple ağladın, gözünden damlalar akıyor. Ya da ay o kadar mutlu oldun ki gözlerinin içiyle gülüyorsun sen şu an gibi bu ifadeleri verebilirsek o zaman onlar da birincisi duygularını tanıyacaklar.
Hı.
İkincisi en önemli şey beni duyan, beni dinleyen ve beni fark eden bir annem ve babam var diyecek.
Birileri.
O zaman zaten bütün problemler yavaşça çözülmeye başlayacak. Şiddet eğilimi var. Vurmak istiyor.
Hı hı.
Evet.
Vurabilir. Biz de insanız. Biz de onlar kadar bazen içinizden hiç gelmiyor mu? Uf, uf, uf demek. Geliyor. O zaman ne yapacaklar? Onlara bu tip veya daha farklı tiplerde hacıyatmazlar da var. Vereceğiz. Diyeceğiz ki evet sen şu an çok sinirlendin. Vurmak istiyorsun ama bana vuramazsın. Başkasına zarar veremezsin. Vurmak istiyorsan o zaman bu balonlara vurabilirsin diyeceğiz. Ve onlar da buna istedikleri gibi yumruk atıp tekme atıp vurabilirler. Bırakalım o içerideki enerji çıksın açığa. Biz aslında birçok şeyi açığa çıkartamadığımız, içeride bas, basılı tuttuğumuz ve bastırdığımız için zaten sıkıntı yaşıyoruz. Ağlamak mı istiyor? istiyor? Lütfen bırakalım ağlasınlar. Ay bunda ağlayacak bir şey yok ki canım uf demeyelim. Biliyorum sen bizim için ne kadar hafif ve basit oluyor olsa bile o konu. Biliyorum sen şu an çok üzüldün, bu yüzden ağlıyorsun. Bu konuda çok mutsuz hissediyorsun kendini diyelim çocuklara. Bu aynı cümle sadece yer değiştirecek. Aman sus ağlama demek de bu kadar sürede. Biliyorum üzüldün sen bundan çok mutsuzsun demek de. Ve bunu yapabiliriz. Bunu gerçekten kendimize bir görev edinebiliriz. Bu tip oyuncak desteklerini de mutlaka kullanalım. Bunlar yani vurmayı bu büyük bir yastık yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Daha büyük boyda, daha büyük çocuklar için çok daha büyük hacıyatmazlar var. Onları kullanabilirsiniz.
Onlar satılıyor da dışarıda da satılıyor.
Evet.
Onları satın da alabilirsiniz.
Evet, onları evet, ço- mama sandalyesine bunu koymak mesela.
Ama böyle basit bir şeyleri evde de yapabilirsiniz.
Yerde oynuyor, yere bunu koymak mesela. Üstelik yani bunu kendi yaptığımız bir şey, bir önemi, bir anlamı da var onun için. Ve yumruk, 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 bakın onlar gidiyorlar. Hop geri geliyorlar.
Hop geri geri.
Hiçbir balonun kaçma artık alanı kalmadı. Ve bu tamamen devrilmez bir hacıyatmaza dönüştü. Bizden bu kadar mı?
Evet, bizden bu kadar. Bugünlük bu kadar.
<laughs> Sorularınız varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.